Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün ineklerimizi reygrass otuna bırakıyoruz. Ee, Sadece sağmal ineklerimizi bırakacağız. Bir tanesini bıraktım. Ee, Bunları da şimdi çözeceğim. Videoya gireyim de öyle bırakayım dedim. Ee, Şöyle geniş açıya alayım. Evet, şimdi ineklerimizi reygrass otuna bırakalım. Zaten anladılar. İneklerini de götüremedik. Dur kızım. Dur kızım. Dur kızım. Dur. Evet, şimdi ineklerimizi reygrassa bırakalım. Sadece sağmalları bırakın. Bu da kuruya girecek ama doğumda kolaylık olur diye bunu da bırakıyoruz. Burada da kurbanlıklarımız var. Gelişimleri güzel. Şimdi şu ineklere bakayım, başka yere gitmesin. Evet, reygrass'ımız bura. Bura yoncamız. Bura reygrass. Reygrass gerçekten faydalı bir ot. Yani süte faydalı. Ette denemedim daha hiç. Bura bizim kullanmadığımız bir bahçe. Böyle boş duracağına yıllardır reygrass ekiyoruz. İnekleri buraya salıyoruz. Bir saat falan güttüğümüz zaman gayet süt verimi artıyor. Burada yoncaydı ama biraz yaşlandı. Beşinci senesi. O yüzden az da büyüme, şöyle oturayım. Şöyle inekleri çekelim. Daha şöyle yakınlaştıralım. Burayı yonca dediğim gibi ama beş sene olduğu için yaşlandı biraz. Bu sene yeniden ekeceğim. Burası sekiz yüz metre bir kare bir arsa. Ee, boş olduğundan böyle ot ekiyoruz. Ee, İnekleri arada bir bırakıyoruz. Çünkü bizim inek beslediğimiz biraz e, artık evlerin içinde kaldı, yani köylükten çıktı. O yüzden arada bir böyle bırakıyoruz. Arada bir de e, yan taraflarda tarla var, o taraflara bırakıyoruz. Ama Reygrass'ın verdiği sütü, süt verimini hiçbir ot vermiyor bence. Çünkü dün mesela dışarı çıkarttık. E, altı yedi saat otladılar inekler. E, yani altı yedi saat otladıklarına rağmen az süt verdiler. Ama burada Reygrass'ta bir saat ve otun büyüklüğünü görüyorsunuz. Bir saat güttüğümüz halde ineklerin süt verimi gerçekten artıyor. Ee, bayağı süt yapıyor bu reygrass otu. Yani arsası büyük olanlara böyle üç dönüme falan ekilecek aslında ot. üç dönüm ot üçüne gayet masrafsız bir şekilde bakar, büyütür. Masrafsız şekilde büyütür dedim. Ee, yani yem kullanmadan gayet sizi çıkarır ama reygrass'ın da ömrü üç ay gibi bir şey ya. Sıcaklar başlayınca bu tohum vermeye başlıyor. E, tohuma girince de pek Şimdiki olduğu kadar canlı olmuyor. Otu fazla büyütmüyorum. Çünkü ot fazla büyüyünce inekler iyi yayılmıyor. Yani bu boy ideal bir boy yayılma için. Biçme için tabii bundan ben bir metre, bir metreye geçtiğini gördüm. Gübreyi atınca tabii. Ekin gibi bir şey ama hakikaten faydalı. İnekler de bayağı severek yayılıyor. Ee, ekecek arkadaşlar hiç akıllarında şüphe olmadan ekebilir. Evet, şu kamyon bir geçsin öyle konuşayım. Ve hızlı da büyüyor. Yani yoncaya falan bakarak hızlı büyüyor ama işte tek yıllık bitki olduğu için ve yazın şey olmadığı için biraz o sıkıntısı var ama e, bahar aylarında yani bu otun üstüne tanımam. Hakikaten iyi süt yapıyor. Şurada bir de yayılışlarına bakalım. Şu sese zaten inek besleyenler bayılır. Bu Holstein bir ineğimiz. Ee, beşinci buzağısı ne aldık? Altıncı buzağısı karnında olması lazım. yirmi kilo sütü var. Yağlı bir sütü var. Yani fazla süt alırız ama şey yapmıyoruz. Fazla almaya çalışmıyoruz. Yani yağlı olsun, kaliteli olsun ama az olsun gibi uğraşıyoruz. Daha çok perakende sattığımız için öyle. Şimdi burada bir saat yayılacaklar. Ondan sonra içeri kapatacağım. Ee, ve dünkü altı saat yaydığımızın daha iyi verim alacağız. Çünkü deniyorum, görüyorum. Yani dün altı saat yayıldı ama buradaki bir saat yayılması dün altı saatten daha iyi oluyor, verimli oluyor. Bir de inekleri çekelim. Evet, bu da Mondofon Akbaş ineğimiz. Bu da kuruya girecek. Bayramdan sonra bir, bir haftası kaldı. Bir hafta sonra kuruya girecek. Yeni çıkıyor. Zaten sütünü çekti. Buna iyi bir simental tohum attırdık ama bakalım nasıl bir şey çıkacak. Burayı da buraya yığıyoruz. Ee, yani biriktikçe atıyoruz ama bazen kasa küçük geldiğinden az az birike birike böyle daha oluştu. Bir de mondofonumuzu çekelim. Bu biraz deli. Yani akıllı ama kendi başına bir cumhuriyet. Yani dışarı bıraktığımızda biz bunu değil bu bizi güdüyor. Ama süt verimi iyi. Meme yapısı da iyi. Öyle. Tam video çekeceğimiz zaman da ne kadar çok araba geçti ya. Sesimiz inşallah duyuluyordur.
Şu yayılışlarını çekeyim. Evet, bu altı aylık gebe. Bir haftası kaldı, kuruya gireceğiz. Yani iki ay e, sütten kesiyoruz. iki ay buzağıya çalışıyor. Bu sene ot iyi olmadı ya. Çünkü kaplama tohum aldım yanlışlıkla. Yani aldığım firma da bana söylemedi. Hem seyrek çıktı hem de iyi çıkmadı. Her zaman aldığım yerden almadım. Farklı bir yerden aldım. İthal alayım dedim. İthal ot alayım dedim. Yani yerli tohumun yerini arattı. Hem seyrek çıktı hem de e, iyi büyümedi. Yan tarafta mesela bir yer daha var. Oraya da yerli tohum ektim. Oranın hakikaten iyi. Bakın böyle seyrek çıktı. Arkadaşlar şarjım biraz az. Bugün az dakikalı video çekeceğim. Hem de yüklemesi de kolay oluyor. Otu dediğim gibi böyle kısa yapınca inekler daha iyi alıyor. Uzun yapınca çiğniyorlar. Elektrikli tel de olmayınca yani ot eşleniyor. Böyle kısa olunca daha iyi oluyor. Bir de arkadaşlar lütfen abone olalım ya. Abone sayımız bayağı, yani abone oldukça insanın daha iyi videolar çekesi geliyor. Mesela video paylaşımı hiç abone gelmiyor. İnan yapasım gelmiyor. Ama abone mesela dün beş tane abone gelmiş. Onun isteğinin bugün video çekiyorum. Şimdi burada yayılacaklar. E, ağızları kamaşınca yani otun tadı artık hep aynı gelince değişiklik olsun diye yan taraftaki yoncaya geçecekler. Şimdi yonca şişirir diyenler oluyor ama bizim inekler de hiç şişme yapmadı. Alıştılar herhalde, ondan öyle. üç senedir bırakıyoruz. Hiç şişmeyle karşılaşmadık. İnşallah bundan sonra karşılaşmayız. Böyle serbest bırakıyoruz. bir saat iki saat yayılıyorlar. Tabii önlerinde de saman oluyor. Saman olduğunda mı falan yani gaz yapmıyor bizde. Alıştılar midesi. Bu ineğimiz yirmi beş kilo süt veriyor. Diğer Holstein de yirmi beş kilo süt veriyor. Bu kuruda olduğu için herhalde beş altı kilo süt veriyor. Yani tam kuruya girmedi ama girecek. Zaten kendi kendine girmiş gibi bir şey. Bayramdan sonra yani bir hafta sonra kuruya girecek o inek. iki ay süt sağmayacak. Ee, bunun dördüncü buzağısı, beşinci buzağısı karnında. Dördüncü laktasyon yani. İçeride gördüğümüz siyah buzağının siyah tosun bunun yavrusu. Holstein de bunun yavrusu, Simental de bunun yavrusu. Öbür simental düvemizde e, bir tane ineğimiz vardı. Sattık onu, onun yavrusu, ondan kalma. İnekçiliğe de yeni başladık. Fazla uzun olmadı. Aslında önceden yapıyorduk ama e, bir boşluk bıraktık on beş sene kadar. Başlayalı da yani ondan sonra başlayalı da üç sene oldu.
Bakalım devam ediyoruz. Geçen sene bayağı zorlandık ama bu sene şükür biraz daha iyiyiz. Çünkü geçen sene süt para etmedi. Şöyle şey yapalım, izleyelim inekleri. Bunları on üçer bin liraya almıştık. Şimdi yetmiş bin lira fiyat diyorlar arkadaşlar. Bayağı arttı. Yani birden arttı. Keşke geçen sene yavaş yavaş artsaydı. Geçen sene çok inek kesildi. Keşke kesilmeseydi onlar. Şu an bu kadar artmazdı o inekler kesilmeseydi. Çok dedik ama kimse dinlemedi. Herkes dedi daha doğrusu. İnekle uğraşan bu işi az çok bilen. İnekler kesilirse seneye sıkıntı çekeceğiz diye. Ee, daha bu başlangıcı. Çünkü daha yeni yeni şey oluyor. Seneye daha kötü olur diye tahmin ediyorum. Zaten ithal açtılar. Ama ithal fayda edecek mi etmeyecek mi bilmiyorum. Evet, videomuz on dakika olmuş. Ee, yüklemesi biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar. O yüzden kısa videolar çekmeye çalışıyorum. Ee, şimdilik bu kadar. Soru soran varsa reygrass hakkında bana sorabilir. Burası küçük bir parçamız. Bir üç dönüm daha ekiyoruz. Ee, yani soru soran varsa dört senedir falan ekiyorum bu reygrass'ı. Her türlü cevaplarım nasıl ekildiği hakkında falan. Ve lütfen abone olalım arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hayırlı kandiller. Bugün de Kadir Gecesi. Herkesin Kadir Gecesi'ni kutluyorum. İyi günler arkadaşlar.